Evet Nilay Hanım. Seninle arkadaşlığımız bir sınavdan geçiyor. Kararımı beğensen de beğenmesen de saygı duyacak mısın? Yoksa seninle de yollarımızı ayıralım mı?
Senin iyiliğini düşünmek suçsa hayır vallahi.
Nilay, inan bana böylesi daha iyi. Ben ulaşılmaz olmak istiyorum. Rahatsız edilmemek istiyorum. Kaybolmak istiyorum.
Mutlu olurdun sen o adamla be. Niye saçma sapan bir evliliğin arkasına saklanıyorsun? Yıkılacak adam. Yapma şunu ne olur. Gözünü seveyim.
Kimse benim yüzümden boşanmayacak. Kimse benim yüzümden babasız kalmayacak. Hülya'nın hayatı benim yüzümden allak bullak olmayacak. Anladın mı?
Yeter be. Sen neredesin sen? Hep dilinde başkaları. Sen bu hayatın neresindesin ha?
Ben buyum. Bana bak. Varsan varsın. Yoksa çeker gidersin evimden.
Allah akıl fikir versin. Ne diyeyim?